Bugün pazar akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama vermiş olduğu mama için. Sırtımda getirdim buraya kadar. Arkadaşlar burada. Gel Salkım, gel kızım sen de. Gel Salkım gel. Gel sen de bak, koyduğum mamaları ye. Burada süt de var bak. on litre su getirdim. Bir de bir paket süt. Teşekkür ediyorum Elif arkadaşıma vermiş olduğu süt için. Onu koydum gene bugün. Bir paketi daha var. İçin bakalım güzelce. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. İçin sütleri. Elif ablamıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Tabii su yok burada. Şurada yaklaşık bir kilometre yakın ileride yol var. Orada evler var ama hiç kimse su vermiyor. Neden vermiyor? Anlamış değilim yani. Kenara su koyabilirler. O yüzden günde bir kez su içebiliyorlar. Su taşırken ben de taksiyle geliyorum buraya kadar zaten. Afiyet olsun bakayım. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Sıçak Hanım afiyet olsun. Doyur karnını, Nuray ablana teşekkür edersin. Tamam mı?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Gel. Gel, tamam gel, seni de çekeyim, gel. Gel. Afiyet olsun bakalım.